Evet, merhaba. Ee, Evet, merhaba arkadaşlar. Ben Aykut ve e, Minecraft Survival videolarımın üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Ee, evet, yani arada zaman farkı var, oradan geldim falan ama e, e, videom, önceki videoda hatırlarsanız veda etmemiştim. Çünkü e, bozuldu. Video çok uzun oldu. İkiye bölmek zorunda kaldım. Hem de ikinci kısmını da çok beğenmedim. Hiç güzel olmadı. Ee, bu yüzden videoyu ikiye böldüm. Ee, ama böyle daha iyi bence. O birkaç tane kil toplamıştım. Onlardan şuradan bir şömine çıkartmak istedim buradan. Bu kadar oldu anca şimdilik. Ee, sonra hatırla sonra şeyden Nether'den cehennem taşı toplamam gerektiğini hatırladım. Ona, onu da Nether'e gidince düşüneceğiz. Bak, şimdi öncelikle bir düzenleyelim şu envanterimizi. Yani çok oldu. Şunlara baksanıza yani. Şimdi öncelikle yayımızı alalım. Oklarımızı alalım. Yani aşağı inmeyi düşünüyorum. Geçen bölümde işte ben ölmüştüm. <laughs> İşte öldüğümde aşağıda bir mağara daha buldum. Yani o da derine gidiyor gibi. Ee, o mağaraya inmeyi planlıyorum. Bakalım şimdilik. Şey şöyle önce bir kazma, kılıç. Tamam, şimdilik bu kadarı yeter. Aşağıda demir buluruz zaten. Ee, ondan sonra başka başka ne alalım yanımıza? Meşale tabii ki. Evet. Meşale. Ee, bakalım kaç tane oluyor? kırk dört. Ölünce kaybettik mi biz bütün meşaleleri ya? Öyle herhalde. Ee, başka şu merdivenlere ihtiyacım yok. Onları bırakayım. Başka da bir şey yoksa, ha evet, yemek. Git bir önce şu balıkları bir şey yapayım bari. Balık, Allah. Daha sonra kedi için tekrar balık tutabilirim. Evet. Şimdi videoları kısa tutmak istiyorum. YouTube'a yüklemesi olağanüstü uzun sürüyor çünkü. Maalesef. Maalesef.
İlk video için çok uzun süre bekledim. Evet, bu. Hmm. Ne yapıyorsunuz bakalım? İsimsiz. Ee, hmm. Tamam, bu kadarı yeterli. İnelim bakalım. Buraya da bir şeyler. Şurayı da düzeltmem lazım. Bura, şu çıkma yerini. Enderman'de bakıyoruz kaçmış. Ve dediğim mağara burada. Evet. Abi abi. Bu sesi oyunda ilk defa duydum. Bu yeni mi ya? Hakikaten ben bunu ilk defa duydum bu oyunda. Allah Allah. Allah'ım kor- korkunçmuş bu da ya. Creeper mı? Yakın da değilim. Aa. Ne yapıyor bunlar? Aha. Aha, yaşasın. Evet. Bakalım. Demir. Bu ne böyle? Kakao çekirdeği şey sandıydım onları. Eğer ekmek, ekmek, kakao çekirdeği, ip, tamam. Demirler. Tamam. Evet. Az önce yine mouse gitti. <laughs> Ya şunu artık yapmasa keşke. Ama ee, nedenini de bilmiyorum neden yapıyor. Temassızlık işte. Ya her taraf kömür dolu zaten. O güzel. Burada da varmış. Evet. İlerleyelim. Bakalım şunları da alayım. Demirleri çok severim. Tamam.
Evet, bolca bulacağız gibi görünüyor bu demirlerden. Toplayalım şöyle biraz. Evet, şarkı da bu arada. <laughs> Bir dakika. Oradaki demire ihtiyacım yok. Kocaman ya. Ta gitmiş tentepe. Tamam. Ah, sonunda böyle bir yere çıkacağım. Aa. Erken konuşmuşuz anlaşılan. Yani daha gitmesine sevindim. Hayır, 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 hayır. Lava düşün. Lava düşün. Pislikler. Pislikler, lütfen gidin şuradan. Hayır, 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 hayır. İsterseniz buraya gelin. Niye bu bu kadar hızlı atıyor ya? Tamam, bu kadarlarmış. Burada yaratık spawnlanmasını istemiyorum. Anladınız mı beni? Ne oluyor? <laughs> Öl. Slime mı onlar? Gerizekalı. Şimdi bunu nasıl yapabiliriz? Bir ona bakayım. Çünkü şöyle merdiven gibi olmasını istiyorum buranın. Evet, bir zavallı şey yarasa daha öldü. Tamam.
Tamamdır. Lapis derisi. Lapis lazuli. <laughs> Ne garip bir adı var bunların. Tamam. Orada kızıltaş var. Orada slime var. Ne oldu? O evet. Lava düş. Hadi lava düş. Beni göremiyorsun hadi. Burada elmas yok. Valla ilk var inişimizde elmas bulmak gerçekten çok hoş olurdu. Ama yok. Maalesef. Keşke olsaydı. Keşke. <clears throat> Tamam dönelim. Evet. Toplayalım bakalım şöyle bir şuraları. Şöyle bir bakayım şuralara. Şu sulardan. Hayır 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 hayır. Sen de öl. Evet, tam da olmasını umduğum gibi. Ha ha. Tamam. O altın. Çok işime yaramayacak.
Zavallı. Tamam. Tamam, elmas bulsaydık keşke diyor. Ana. Abi sen ne yapmaya çalışıyorsun ya? Hayır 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 hayır. Hayır. Ha. Evet, şimdi geri koşmaya başlayalım. Malzemelerimi aldım, bırakacağım. Tamam. İlk mağara maceramız böyle bitti. Tamam. Onca demir. Hayır. Hayır, onları kaybetmeyeceğim. <laughs> Koş. Koş. Hadi. Hadi Steve. Yani ben. Yani skinim yani öyle. Ad vermedim. <laughs> Koşalım koşalım. İnşallah malzemelerimin üstüne üşüşmemişlerdir. Elmas mı o? Allah'ım, Allah'ım elmas. Aa, aa, Allah'ım kafayı yedim. Aa, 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 yaşasın. Aa, yaşasın. Allah'ım. Daha kimse, kimse. Abi, daha başka kim iyi üçüncü bölümünde? <laughs> Ha, başka kim üçüncü bölümde elmas bulabilir? <laughs> Abi. Abi yaşasın. Ah, ah kafayı yedim. Kafayı yedim. Evet, öteki bölümde. Öteki bölümde değil hatta. Bana umurumda değil. Onları hemen almam lazım. Lava düşmekten korkuyorum ama. Şimdi değil. Öteki bölümü bekle. <laughs> Allah, Allah'ım Allah. Allah'ım, iskelet sana sarılabilirim. İskelet sana sarılabilirim. Allah'ım. Ama öldüreceğim. Bunun yerine öldüreceğim ama. İskelet sana sarılabilirim. Allah'ım. İskelet. Yaşasın, elmas buldum iskelet. İskelet elmas buldum, lanet olsun sana, kaç. <laughs> İskelet, seninle şurada bir şey paylaşıyorum. Oldu mu şimdi bu? Bak gelme. Ah! Oh tamam, oh tek vuruşluk canı kalmış neyse ki. İskelet yani. Oluyor mu bu? Oluyor mu bu? Sen de burada sevinçli bir anımı paylaşıyorum. Oluyor mu? <laughs> Abi hiç bu kadar kolay elmas bulduğumu hatırlamıyorum. Vallahi arkadaşlar sizin şansınıza geldi bu gerçekten. Çok mutluyum şu anda. Hiç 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 hiçbir şekilde hiçbir şekilde bu kadar kolay elmas bulmadım. Allah'ım. Hayır arkadaşım, siz beni... Allah'ım tam da zamanda sen ne yapıyorsun?
Ya sen? Tamam, bu son. Elmas şey malzemeleri alıp dönüyorum beyler. Tamam, bu kadar. Sen seni pislik. Sen ya Allah'ım ya, ne yapıyor bu? Öküz. Hemen malzemeleri alıp kaçıyoruz. Niye bu hiçbir şey yapmadı onu da anlamadım ama neyse artık. Sonuçta iyi ki bir şey yapmadı. Evet beyler, çabuk. Çok başımıza başka işler gelmeden. Abi, abi hiç bu kadar mutlu olmamıştım hayatımda. <laughs> Allah'ım, bana bilgisayarların bilgisayar alındığından beri bu kadar mutlu olmadım. <laughs> Yaşasın, yaşasın, yaşasın. Yaşasın, A S, A S yaşasın. <laughs> Aa. <laughs> Hiç bu kadar şanslı olduğumu da hatırlamıyorum. Hiç hayatımda hiç bu kadar olmadı. Daha şimdiye kadar kimsenin o kadar Minecraft videosu izledim. Üçüncü bölümden elmas bulduğunu görmedim. Yani, yani tabii ki benim mouse şu anımı bölme lütfen. İşte tamam beyler, elmas bulduk. <laughs> Evet beyler, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.